Osmanlı döneminde Yemen'e giden askerler dönmeyince geride kalanların yaktığı bir ağıttır Yemen türküsü. Tabii şimdiye kadar da hep Muş yöresine ait olarak biliniyordu. Fakat şimdi yeni bir belge ortaya çıktı. Buna göre türkü Muş'a değil, Elazığ'ın Harput yöresine ait.
Burası hoştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep iştir.
Yaşlarımızdan, büyüklerimizden Yemen türküsü aslında Elazığ'ındır. Hep duyardık. Yani bu türkü Harput'tan hareket eden 1905 yılında Yemen cephesine giden askerlerden, Redif kışlalarına toplanan birliklerden yazılan bir ağıt olduğunu söylerlerdi ama yazılı olarak bir kaynağımız yoktu.
Çocukluğunda duyduğu bu bilgiye dair yıllar sonra bir belge buldu. Türk halk müziği sanatçısı ve araştırmacı yazar Aygün Çam, 1936 yılında Elazığ Valiliği'nin bastırdığı Elaziz Halk Türküleri ve Halk Oyunları kitabına ulaştı.
Bu kitapta 22. sayfada Yemen türküsü kaynak kişi Hafız Osman Öğe tarafından derleniyor ve Elazığ Vali tarafından da notalandırarak kayıt altına alınıyor.
Havada bulut yok, bu ne dumandır, mahallede ölü yok, bu ne şivandır.
Yemen türküsünün Elazığ yöresine ait olduğu bir başka bilgi ise yazar İshak Sunguroğlu'nun Harput Yolları kitabında yer alıyor.
Redif kışlalarında toplanan askerin Yemen'e giden öyküsünde anlatmış. Bu iki kitabımızda da resmi olarak kayıtlar altına alınmış. Yemen türküsü Elazığ, Harput yöresine ait olduğu açıkça aşikardır.
Yıllardır Muş yöresine ait olduğu bilinen Yemen türküsünün aslında Elazığ'ın Harput yöresine ait olduğu belgelendi. İşte bu önemli belge, bu önemli bilgi türkünün gerçek kökenine adeta ışık tutuyor.
Eserin musiki yapısına baktığımız zaman da 18'lik işte curcuna ritmi dediğimiz Harput'a özgü bir ritim ve melodi yapısı var.
Aygün Çam, Yemen türküsünün kayıtlara Elazığ türküsü olarak geçmesi için o döneme ait belgelerle başvuruda bulundu.
Muş'a ait 8 eser var TRT repertuarında. Buna benzer ikinci bir eser örneği de yok. Muş o dönemler Redif kışlalarında olmadığını biliyoruz. Sadece bir kelime hatası var. Huş bölgesi Yemen'de dağlık bir bölge. Huş yerine Muş diye ifade ediliyor.
Burası hoştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep iştir.